Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme zekkirna bima nesina. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Ya Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bizleri Müslüman olarak yaratan, Müslüman olarak yaşatan ve kendisinden en büyük temennimiz olan Müslüman olarak ölme lütfunda bizlere bulunacak olan Yüce Rabbimize hamd ve sena olsun. Onun elçisi, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a da salat ve selam olsun. Yeryüzünde mümin ve Müslüman olarak yaşamış ve ruhlarını Müslüman olarak teslim etmiş olan bütün Müslüman kardeşlerimize de Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin kıymetli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Cenab-ı Allah tuttuğumuz, tutacağımız oruçlarımızı, yaptığımız, yapacağımız bütün ibadetlerimizi, hayır ve hasenatımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Çok kıymetli kardeşlerim, bugünkü konuşmamızda tevekkül kavramı üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Muhterem kardeşlerim, tevekkül Allah'a teslim olmak, Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak, bütün işlerimizde Allah'ı kendimize vekil kılmak anlamına gelmektedir. Istılahi terim olarak ise yapmamız gereken bir hedefe varmak için, bir amaca ulaşmak için yapmamız gereken bütün hareketleri, fiilleri, iş ve eylemleri yaptıktan sonra sonucu Allah'a havale etmek, işin sonucu hususunda Cenab-ı Allah'a güvenmek, onun takdirine bütün kalbimizle, tam bir içtenlikle razı olmak anlamına gelmektedir. Kıymetli kardeşlerim, tevekkül Müslümanın imanının, teslimiyetinin, mümin olmasının en büyük göstergelerinden biridir. Zira bir mümin, bir Müslüman, beni yaratan Allah, ben bu hayatta onun koymuş olduğu kanunlara göre, sebep sonuç ilişkilerine göre, sünnetullah'a göre yaşıyorum ve yine güç, kuvvet, kudret, dönüş kendisine ait olacak olan Allah'a döneceğim diye düşünür. Bu şekilde hareket eder ve Cenab-ı Allah'ın kaderine, takdirine tam bir teslimiyet gösterir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, biz tevekkül anlayışını özellikle peygamberlerin hayatına baktığımızda çok net görürüz. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Cenab-ı Allah'ın birçok ayet-i kerimede inananların Allah'a tevekkül etmelerini emrettiğini görürüz kıymetli kardeşlerim. Talak suresinin 3. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Her kim ki Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bakınız bununla ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından birkaç örneği sizlere arz etmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de yaşadığı dönemlerde İslam dinini insanlara anlatırken, insanlara tebliğ ederken, insanları tek bir Allah inancına davet ederken, İslam'a davet ederken birçok çile, birçok ızdırap, birçok hakaretlerle karşı karşıya geldi elbette. Cenab-ı Allah kendisine bir çıkış yolu olarak Mekke'den Medine'ye hicret etmesini emir buyurduğunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu emri alır almaz öğlen vaktinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına geliyor ve ona artık hicret için hazırlıklar yapması gerektiğini, Hazreti Ebu Bekir'in de kendisiyle birlikte Medine'ye hicret edeceğini haber veriyor. Gün içinde bütün hazırlıklar gizli bir şekilde yapılıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye giderken herhangi bir sıkıntı olmaması adına yapılması gereken bütün işleri yapıyor, alınması gereken bütün tedbirleri ve önlemleri alıyor. Neticede insanlara duyurmamak için bu yolculuğu gece yapmak üzere Hazreti Ebu Bekir Efendimizle anlaşıyorlar, buluşma yeri tayin ediyorlar. Gece olduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'i de kendi yanına alarak binikleriyle beraber yola çıkıyorlar kimselere fark ettirmeden.
Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu bu şekilde planlamış iken bir yandan da yine kendisini takip edecek olan müşrikleri şaşırtmak maksadıyla veya onların Hazreti Peygamber şu yoldan gitmiştir diye düşünülebilecek bir yolu tercih etmeksizin Allah Resulü direkt Mekke'den Medine istikametine değil de Mekke'den Medine'nin tersi olan bir istikamete doğru yol alıyor Hazreti Ebu Bekir'le beraber. Dolayısıyla Sevir mağarasına kadar bu yolculuk sürüyor. Allah Resulü Sevir mağarasında arkadaşı ve ilk Müslümanlardan olan Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte orada 3 gün 3 gece kadar kalıyorlar. Onları takip eden müşrikler ayak izlerinden, binitlerinin izlerinden takip ederekten bu Sevir mağarasında bulundukları yere kadar düşman müşrikler geliyorlar. Tabi Allah Resulü orada birkaç kayadan müteşekkil olan mağara diye bugün ifade edilen kayaların altına giriyor Hazreti Ebu Bekir'le beraber. Müşrikler oraya kadar geliyorlar. Hatta bu kayaların üzerine, mağaranın önüne ve üzerine kadar çıkıyorlar. İçeride Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kanter içerisinde diyor ki, Ya Resulallah, ayaklarının dibine baksalar veya azıcık eğilip de içeriye doğru bir baksalar bizleri görecekler diye endişesini ifade ettiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Allah'a tam bir mütevekkil olarak, tam bir itimat eden elçi ve insan olarak orada kullandığı bir ifade var. Ey Ebu Bekir, üçüncüsünün Allah olduğu iki kişiye ne yapılabilir ki? Üçüncüsünün Allah olduğu iki kişiye ne yapılabilir ki? Sen rahat ol, gönlünü müsterih tut. Cenab-ı Allah bizleri görmekte, bizleri bilmekte ve bunların bütün inşallah planlarından, bizleri bulma girişimlerinden bizleri muhafaza edecektir diye onu orada teselli ediyor. Ve bunun üzerine orada bu durumu Cenab-ı Allah kıymetli kardeşlerim ayet-i kerimede şöyle ifade ediyor. La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme ey Ebu Bekir, muhakkak ki Allah bizimle beraberdir. O bizi görmektedir. O bizi görünmeyen ordularıyla desteklemektedir. Onların şerli girişimlerinden Cenab-ı Allah bizleri koruyacaktır diye ifade buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, biz burada tevekkülün aslında en güzel örneğini görmekteyiz. O da nedir? Şu: Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye yapılacak yolculuk ile ilgili bütün tedbirlerini aldı. Bütün önlemlerini aldı. Atılması gereken bütün adımları attı Artık en sonunda gücünün yetmeyeceği bir yerde, takatının durduğu bir yerde işi Allah'a havale etti. Cenab-ı Allah bizleri korur, Cenab-ı Allah bizleri görmektedir diye ona havale etti ki tevekkülün adeta bu anlattığımız hadise tevekkülü bizlere en güzel şekilde ifade etmektedir, anlatmaktadır kıymetli kardeşlerim. Biz sadece tevekkül hadisesini Peygamber Efendimizin hayatında, Müslümanların hayatında tabii ki bu Sevir mağarasında yaşanan, bu hicrette yaşanan olayla ifade etmemiz mümkün değil. Peygamber Efendimizin gerek Bedir Savaşı'nda, gerek Uhud Savaşı'nda, gerek Hendek Savaşı'nda, gerekse o yaşamış olduğu peygamberlik döneminin tamamında aynı hassasiyetle yapması gerektiği bütün işleri, eylemleri yaptığını, sonucu Allah'a bıraktığını ve bundan da gönül huzuruyla hayatına devam ettiğini görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Yine bakınız İbrahim Aleyhisselam'ın hayatında, Nuh Aleyhisselam'ın hayatında da biz bunları çokça görmekteyiz. Özellikle İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda biliyorsunuz kendisi Nemrut tarafından mancınıkla ateşe atılacağı o dönemde Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ey İbrahim, Cenab-ı Allah beni sana gönderdi. Kendisinden, Cenab-ı Allah'tan bir arzun, bir isteğin var mıdır diye sormaktadır. İbrahim Aleyhisselam der ki ey Cebrail, Allah benim durumumu görmektedir. Allah benim duruma müttalidir. Dolayısıyla ben bütün isteklerimi Cenab-ı Allah'tan direkt isterim. O beni görmektedir. O ne yaparsa baş göz üstünedir şeklinde bir karşılık verir ki burada Cenab-ı Allah'a tam bir itimat, kalben tam bir mutmainlilik içerisinde, tam bir güven içerisinde bulunduğu ortamı hiç endişe etmeksizin, hiç sıkıntı duymaksızın Allah'ın kendisini gördüğünü, kendisini bildiğini, kendisini ne şekilde bir sonuçla karşılayacağını hiç tahayyül etmeksizin Allah'a büyük bir güven duyduğunu görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Şimdi bütün bunlardan sonra inancımızdaki tevekkül anlayışıyla ilgili şunu söylememiz mümkün kıymetli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Allah bir kanun koymuştur. Bu sünnetullah'tır. Sebep sonuç ilişkisinde hayat devam eder gider. Hasta olduğumuzda doktora gideriz, o bize ilaç verir. Allah bunu bu şekilde murad etmiştir. Herhangi bir başarıyı elde etmek istediğimizde onunla ilgili bütün çalışmaları, bütün okumaları, elden gelen bütün gayreti yaparız ve sonucu Allah'tan bekleriz kıymetli kardeşlerim. Bu işte tevekküldür. Tevekkül şu olmamalı asla Müslümanın hayatında. Cenab-ı Allah beni yaratmış, Cenab-ı Allah bana bir kader tayin etmiş. Ben evimde oturayım, Allah rızıklandırır. Hiçbir şey yapmadan Allah'a dua edeyim, o beni rızıklandırsın. O benim hayatımı düzenlesin demek İslam'a aykırı bir durumdur kıymetli kardeşlerim. Bir de bunun zıttı, o da İslam inancının kabul etmeyeceği bir durumdur. O da nedir? Kişinin bütün faaliyetini, bütün çalışmasını, bütün çabalarını ortaya koyması, sonucu hiç Allah'a havale etmeksizin ben çalıştım, ben yaptım, ben güçlü kuvvetliyim, benim bu kadar etrafım var, evladım var deyip tamamen zahiri sonuçlara odaklanması, onlara güvenmesi, Allah'ı hiç hesaba katmaması da yine İslam inancının kabul etmeyeceği bir tevekkül anlayışıdır kıymetli kardeşlerim. Bakınız Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi halifeliği döneminde Medine'de bir takım Yemen'den gelmiş olan bir takım insanlarla karşılaşır. Bakar ki Hazreti Ömer hiçbir şey yapmıyorlar. İbadetle meşguller. Çalışmayla ilgili, rızık elde etmekle ilgili bir gayretlerinin olmadığını görür. Hazreti Ömer bunlara der, siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Onlar derler ki, nahnu mütevekkilun. Biz Allah'a tevekkül eden insanlarız. Allah bizleri doyurur, yedirir, içerir. Dediklerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh onlara der ki kıymetli kardeşlerim, hayır siz kezzeptüm, yalan söylüyorsunuz. Entüm müttekilun veya entüm müteekkilun. Siz yiyicilersiniz. Siz mütevekkil değilsiniz. Zira mütevekkil olmak, tevekkül etmek, toprağa tohumu saçmak, toprağı sürmek, tohumu saçmak, onun ilaçlamasını yapmak, sulamasını yapmak ve akabinde Cenab-ı Allah'ın onu bereketlendirmesini, en iyi şekilde ürün vermesini beklemek, oradan rızıklanmak, rızık elde etmek diye onlara karşılık verdiğini görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Yine bir kişi Peygamber Efendimiz'e gelir. Ya Resulallah, benim bir bineğim var. Bu bineğimi bağlayayım da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa bağlamadan mı Allah'a tevekkül edeyim diye sorusunu yönelttiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam der ki İ'gilha ve tevekkel. Deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Onun için kıymetli kardeşlerim, inancımızda sebeplere sımsıkı sarılmak vardır ve akabinde Cenab-ı Allah'a tam bir teslimiyetle teslim olmak vardır kıymetli kardeşlerim. Onun için bizler yine ayet-i kerimelerde şunu görmekteyiz. Ali İmran suresinin 159. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Bir işe niyetlendiğinde Onun bütün alt unsurlarını yerine getir. Artık o işi yapma ile ilgili kararını oluştur ve yola koyul. Ondan sonra da Allah'a tevekkül et. Muhakkak ki Allah tevekkül edenleri sever buyurmaktadır kıymetli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, elbette bakınız yine Ali İmran suresinin 173. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. Sahabe-i kiramının bir kısmına yönelik şöyle denilir. Bir takım insanlar sizler için bir ordu oluşturdu. Onlardan korkun denildiğinde onlar derler ki bu durum onların fezadehum imanen ve galu hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hayır. Biz elimizden geleni yaptık. Bize karşı oluşturulan düşmandan asla korkmayız. Allah bizlere yeter ve o ne güzel vekildir diyerekten tam bir teslimiyet göstermişler ve tevekkülün nasıl olacağını, kendi kalplerinde nasıl bir huzur oluşturduğunu en güzel şekilde ifade etmişlerdir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, şu hadisi şerifle sözlerimi noktalamak istiyorum. Bunu bu dersimizin özeti babından olmasını temenni ediyorum. Çok kısa. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Evden çıkarken şöyle derseniz o gün işleriniz iyi gider. Allah sizlere yardım eder ve sizlerin işlerinize karşı Allah işlerinizi korur, gözetir ve yardımcı olur buyuruyor. Evden çıkarken Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Üç kavram, üç kelime. Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Evden çıkarken Allah'ın adıyla çıkıyorum. Allah'a tevekkül ediyorum. Allah'tan başka hiç bir güç ve kudret yoktur diye evden çıkıldığında ona denir ki yugalu hineizin hudite ve kufite ve vukite. Sen artık sana artık doğru yol, doğru istikamet gösterilecek. Sana artık rızık olarak Allah kefil olacak ve Cenab-ı Allah seni her türlü sıkıntılı durumlardan muhafaza edecek ve sana kefil olacak denilir diye Peygamber Efendimiz buyurmaktadır. İnşallah biz de bu dersimizin özeti olarak bu hadisi şerifi en güzel şekilde ezberleme gayreti içerisinde ve buna göre hareket etme düşüncesi içinde olalım. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah cümlemizi mütevekkil olan, sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Cenab-ı Allah bizleri Müslüman olarak yaşatsın ve son nefesimizde Müslüman olarak ruhumuzu almak suretiyle onun huzuruna tertemiz bir alınla, tertemiz bir hayatta çıkmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.